Afiyet olsun abi.
Merhaba Gültekin.
Oo Kamuran abim hoş geldin. Öpeyim abi.
Lüzum yok. Ver bakalım bir tane.
Hemen abim.
Daha fazla şey yap. Enteresan olan aynı hıyarı evde soyup yiyorum, aynı tadı almıyorum. Neden acaba?
<laughs> Bizim hıyarlarımız bambaşka tabii abi.
Yok, zannetmiyorum. Hepimiz aynı halden alıyoruz sonuçta. Soruma cevap vermedin.
E, ben verdim ama sen beğenmedin ki abi.
Bence senin hıyarların bambaşka değil. Sen bambaşka bir hıyarsın.
Selam. Niçin hıyarcının önünde buluştuğumuzu hala anlamadım Kamuran.
Sen daha iyi bir yere layık değilsin.
Ne istiyorsun?
Benim dükkanımı kurşunlatan sen misin?
Ne?
Soruyu duydum bence. Gözaltı Bey.
Benim bu işten haberim yok.
Herkes senin yaptığını söylüyor.
Ya ispat etsinler o zaman. Ben bir iş yaparsam inkar etmem.
Benim de böyle bir huyum var. Biri bana karşı bir iş yaparsa ben de affetmem.
Bizim bu işte ilgimiz yok. Anladın? Şimdi başka bir derdin yoksa bize müsaade. Ha, bu arada çok tuzlu yiyorsun. Yok yere tansiyonun çıkıyor. Hadi baş baş.
İyi bu hıyar yapmadıysa kim yaptı bunu ya?
Alakası yok abi. Hıyar tansiyonu falan yükseltmez.
Eyvallah abi, bereket versin.
Üstünü vermeyecek misin?
Üstü yok abi, abi de hıyar yedi ya.
Ondan alsaydın parasını.